Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hamit. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 4'ün ikinci bölümüne karşınızdayım. İlk bölümde son dakikalarda Freddy bizi öldürmüştü. Hiç beklemediğim yerden beni öldürmüştü. 3'te geliyorlar. 5'e kadar ilerlemiştik. Bugün inşallah bitireceğiz şimdi. Hadi başlayalım. Continue diyelim. Continue. 3'e kadar bekleyeceğiz normal bir şekilde. Hemen biraz başlayalım arkadaşlar. Biraz ürkütücü geliyor. Çok konuşmayacağım bu video. Oyuna odaklanacağım. Saat 2 oldu. Bir saat sonra galiba şey olur. 3'e geçer saat ve o zaman gelmeye başlar. Bu videoyu eğer koyarsam zaten geçtiğimi anlarsınız arkadaşlar. Koymazsam da geçememiş olurum. Keşke her yeri kapatsak, sadece Freddy'ye baksam.
Birazdan 3 olur. Ay korkmaya başladım ben. Hadi git lan şuraya. Vay vay çakala bak. Şuraya git. Heh. Saat 4 oldu. Saat 4, hadi 5 olsa. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. Allah sesler geliyor. Allah. 1 2 3 4 5 6. Az kaldı. 6 dakika oldu videonun. Demek 6.30'da.
Kapıyı tutalım arkadaşlar şimdi. 6 olur birazdan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkana çakallara bak. Birazdan 6 olur. Evet, 6 oldu. 6 oldu, evet. Oyun bitti galiba. Hadi thanks for playing there. Hadi be. Flash trouble olacağız. Ah. 15 saniye kaldı. Hala hareket etmiyor. Tövbe. Ya Night 2 niye oynatıyorsun ki şimdi? Of of, inşallah bu son bölümdür. Oo, iyi yakaladım. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ben şimdi ikinci geceyi geçemeyeceğim gibi korkmaya başladım. Bir videonun daha sonuna gelelim. İkinci geceyi yarın atarım. Kendinize iyi bakın.